Tekrar hoş geldin. Umarım keyfin yerinde ve iyisindir. Bugünkü dersimizi uygulamadan ziyade daha çok bilgi verici bir şekilde işlemek istiyorum. Söz konusu bilgisayarlarımıza plugin kurmak olduğu zaman otomatikman ikiye ayrılıyor oluyoruz. Mac tabanlı sistemler ve Windows tabanlı sistemler, yani P C dünyası şeklinde. Her bir plugin'in aslında benzer kurulumları varken bazı pluginlerin kurulumları farklı gerçekleşiyor. Yani arayüzleri itibariyle. Ve söz konusu plugin'i Mac tabanlı bir bilgisayara kurmak olduğunda sürükle bırak şeklinde çalışır daha pratik bir sistem varken P C'de işler bir tık daha böyle karmaşıklaşabiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey esasen aslında şu ki benim her bir plugin için ayrı ayrı tek tek pluginler nasıl kurulur diye göstermem zaten imkansız. Bu biraz böyle deney yanıl şeklinde ilerliyor olacak olan bir süreç veya en kötü ihtimalle zaten YouTube'da bunların tutorial'larını ayrı ayrı her bir plugin için bulmak zaten mümkün. E, bir süre sonra zaten belli bir şablonda ilerliyor olduğunu fark edeceksiniz. Sadece şöyle söyleyebilirim. Mac'teki mesela avantajı sürükle bırak şeklinde çalışıyor Mac'te. Her şey biliyorsunuz programları kururken. Ama dezavantajı şu oluyor. Programı yani plugin'i silmeye kalktığınızda mesela ayrı ayrı yerleri otomatikman koyduğu için Mac'te sonra bunları bulup e, uninstall etmek, remove etmek gerçekten işkenceye dönüşebiliyor. Böyle bir avantaj dezavantaj durumu var. P C'de hatırladığım kadarıyla, ki çok uzun zamandır P C kullanmıyorum, hatırladığım kadarıyla e, pluginler için mesela ayrı bir folder yapmamız gerekiyor diye hatırlıyorum ama değişmiş olabilir tabii ki bu sistem. Ve bu folderlama meselesi biraz önemli çünkü Ableton'a bu pluginleri tanıtırken e, direkt o folder'ı gösteriyor olacağız. Birazdan göstereceğim gibi ayarlar kısmından ve oradan o pluginleri bulup Ableton içerisinde açabiliyor olmasını sağlayacağız. Öncelikle ilk temel farkımız bu oluyor. Bir diğer mesele şu aslında, e, söz konusu yine pluginler olduğu zaman gerçekten sınırsız sonsuz sayıda plugin var desem herhalde abartmış olmam ve sürekli yenileri çıkıyor. Burada da kullanacağımız pluginlerle ilgili yaptığımız tercihler aslında yaptığımız müzik türüyle ilintili şeyler olmuş oluyor. Örnek mesela e, sinema müziği, dizi müziği yapıyorsak daha scoring odaklı, işte orkestral seslerin olduğu, piyano seslerinin olduğu vesaire gibi pluginleri daha ağırlıklı tercih ediyorken elektronik müzik prodüksiyonu yaparken daha çok synth ağırlıklı, drum machine ağırlıklı şeyler tercih ediyor oluyoruz. Pluginler de kendi içlerinde zaten bu kategoriler halinde ayrılıyorken bir de ücretli ve ücretsiz versiyonları tabii ki söz konusu. Ben öncelikle şimdi size bu girişi yaptıktan sonra pluginleri Ableton içerisinde nasıl bulduğumuzu öncelikle bir göstermek istiyorum. Sonrasında zaten bu plugin meselesini biraz daha inceliyor ve biraz bunun hakkında daha konuşmak istiyor olacağım. Ayarlar kısmını bildiğiniz üzere Mac'te Command virgül ya da P C'de Control virgül yaparak giriyoruz. Burada tıklamamız gereken sekme Plugins sekmesi.
Burada Rescan plugin dediğinde bilgisayarımız içerisindeki tüm pluginleri tarıyor olacak bizim için. Use Audio Unit dediği şey, e, pluginler normalde kurulum esnasında karşınıza çıkacaktır. Yani genelde bunu size özellikle P C'de V S T olarak mı kurayım, R T A S olarak mı kurayım ve A A X olarak mı kurayım diye soru, soracak size. Ondan da kısaca şöyle bahsedeyim. Genelde zaten kullandığımız şey V S T oluyor. Bazı pluginler sadece V S T formatındayken bazıları bahsettiğim bu çoklu formatlarda olabiliyor. V S T ve Audio Unit temelli aslında aynı şeyler olacak. Dolayısıyla kurarken bilgisayarınıza her ikisini kurmanız da okeydir. A A X formatı ise Pro Tools kullanıyorsanız eğer, yani dünyanın yine en popüler D A W'larından bir tanesi olan ama aynı zamanda en profesyonel D A W'larından bir tanesi olan e, A A X formatı tamamen Pro Tools, e, özelinde çalışabilmesi için gereken bir format. Dolayısıyla eğer Pro Tools kullanmıyorsanız, e, onu mesela kurmayabilirsiniz o versiyonunu. Böylelikle de ekstradan bilgisayarınızda bir yer kaplamamış olur. Sadece V S T ve Audio Unit kullanırsınız. Eğer Audio Unit şeklinde de kuruyorsak zaten burada Use Audio Units'i on olarak bırakacağız. V S T ikiler de aynı şekilde. Yani V S T ile birlikte V S T iki ve üçler var. Bunları yine tekrar on şeklinde bırakabiliriz. Burada, e, mesela Plugin Windows seçeneği var. Bu Multiple Plugin Windows, e, normalde off olarak açılacak default sizde. Bunu on yaparsanız aynı anda proje üzerine çalışırken birden fazla plugin'i yan yana birlikte açabilmenizi ve üzerine çalışabilmenizi sağlayacak ki çok pratik bir özellik. Öteki türlü çünkü işte bir tanesini açtığınızda diğerini otomatik olarak kapatıyor. Ben mesela bunu multiple olarak kullanıyorum. Burada, e, custom folder seçenekleri var. Yani mesela audio unitler için, V S T ikiler için, V S T üçler için ayrı ayrı folderlar yapıyorsanız, ki ben yapmıyorum. E, bunları belirtmek üzere use custom, e, plugin folder'ı on off şeklinde yine aktif veya deaktif edebileceksiniz. En sonda da, e, rescan dediğiniz zaman, ki şu anda Mac sistemde bahsediyorum, rescan yaptığınızda bilgisayarınızı tamamen tarayacak ve buradaki, e, bilgisayarın içerisindeki bütün pluginleri buradaki kısa yolumuzun içerisine getirecek. E, P C'de yine aynı şekilde eğer custom bir folder kullanıyorsanız, ki işte burada da yine, e, görmüştük onları, e, browse seçeneğinden bilgisayarınızda neredeyse o folder onu seçmeniz gerekiyor olacak. Herhangi bir yere kaydettiğimizi varsayıyor olalım. E, mesela işte D diskine kaydettiniz. Orada işte plugins diye bir folder yaptınız ki P C'de hatırladığım kadarıyla zaten öyleydi. Halen daha öyleyse zaten şiddetle öneririm. Yani default, e, programları kurarken mesela C'yi kuracak, işte desktop'ın içi bilmem ne falan gibi bir yere e, default yönlendiriyor olacak. Mesela bunu kesinlikle yapmayın. Bir süre sonra çünkü çok karmaşıklaşmaya başlar iş. O yüzden bir tane plugin folder'ınız olsun eğer P C'de çalışıyorsanız. Ve daha sonra rescan yaptığınız zaman ya da buradan custom folder olarak seçtiğiniz zaman en son tekrar rescan'e bastık. Bütün o folder'daki şeyleri buluyor oluyor ya da Mac'teyken bütün bu pluginleri tarıyor oluyor. Ve zaten bununla ilgili yapılması gereken ayarlar bu kadar. Sonrasında tekrar bu arayüzümüzü açtığımızda burada pluginler sekmesinin altında şu şekilde audio unitler, V S T'ler ve V S T üçler şeklinde bu pluginleri zaten otomatik olarak bulmuş olacak ve buradan siz de kısa yoldan hemen ulaşabiliyor olacaksınız. Şimdi gelelim diğer meseleye. O da şu. E, söz konusu pluginler olduğunda az önce de söylediğim gibi gerçekten sınırsız denecek kadar çok seçenek var elimizde. Ve bunlar da kendi içlerinde ücretli ve ücretsiz olanlar olarak ikiye ayrılıyorlar. Bu serinin adı zaten yeni başlayanlar için Ableton Live olduğu için e, en başından beri zaten elimizin altında, mesela ben Ableton'ın en üst versiyonu olan Suite versiyonunu kullanıyorken dersleri bir önceki dersimizde de öyleydi hatırlarsanız. Sanki elimizin altında ücretsiz versiyon olan Lite varmış gibi göstermeye çalışıyorum. Bunu yapmamdaki amaç da olabildiğince çok kişi müzik prodüksiyonuna hiç para harcamadan ulaşabiliyor olmasını arzuluyorum ve bunun için aslında bu şekilde bir yöntemi izliyor oluyorum. Dolayısıyla plugin kuracağımız zaman da burada da yine önümüzde iki seçenek varken ücretliler ve ücretsizler olmak üzere ben önce size bazı favori ücretsiz pluginlerimi gösteriyor olacağım. Ve sonra ücretli olanlardan da belki birkaç tane örnek gösteriyor olacağım. Aralarındaki farklara var mı yok mu bakıyor olacağız. Fakat genel olarak altını çizmek istediğim şey şu ki her şeyin olduğu gibi bunun da bir endüstrisi var. Ve endüstrinin biliyorsunuz ki amacı bir şeyleri satmak. Çeşit çeşit, envai çeşit böyle şey pluginle karşılaşacaksınız ve hakikaten bir şekilde böyle nasıl diyeyim, şeker işte dük- dükkana girmiş bir çocuk gibi, yani neyi görürseniz böyle hoşunuza gidecek, işte arayüzü e, ilgi çekici gelecek ve kendinizi sürekli yepyeni pluginler indirirken, indirirken, indirirken buluyor olacaksınız ki başlangıç aşamasında işler biraz da böyle ilerliyor. Çünkü e, sizin için neyin uygun olduğuna karar verme yolunda önce deneme ve yanılmalar yapmanız gerekecek. Fakat kendi tecrübelerimden şunu söyleyeyim. E, mesela programı açmadan önce baktım. Elimin altında yaklaşık dört yüz beş yüz tane plugin var şu anda. Ve yine kendi tecrübelerimden söyleyebilirim ki çok rahatlıkla ben bunların şu an neredeyse yüzde beşini, maksimum yüzde onunu kullanıyorum. Yani otuz kırk tane fix böyle kullandığım plugin var. Bir de çok böyle belli spesifik senaryolar için, bir efekt yapmak için vesaire kullandığım ekstra bir beş tane, yani toplasanız aslında elli taneden fazla plugin kullanmıyorumdur. Dolayısıyla bu konuda hani en baştan size aklınızın bir köşesinde bulunması için ufak böyle bir hatırlatma yapmış olmak istiyorum.
Zaten süreç yine söylediğim gibi biraz böyle işte deneme yanılma üzerinden ilerliyor olacak. Şimdi gelelim ücretsiz pluginlerden benim favorilerime. Hemen bir hızlıca göz atıp mesela aklıma gelenleri size paylaşacağım. Bir tane mesela hani direkt daha hiç şey kafadan söyleyebileceğim plugin şu olur. Bir tane MIDI kanal açalım buraya. Arama kısmında Vital yazalım. Vital mesela mükemmel bir ücretsiz plugin. Şu uh, returnlerimizi de kapatalım. Özellikle elektronik müzik yapıyorsanız son zamanların neredeyse en popüler e, pluginlerinden, synth pluginlerinden bir tanesi Xfer firmasının Serum budur. E, fakat yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam üç yüz dolar gibi fiyatı var. Mesela Vital'ın özelliği onun ücretsiz bir versiyonu olması. Yani neredeyse arayüzü ne kadar her şeyleri aynı ve gerçekten çok çok iyi bir plugin. Bu ücretsiz plugin zaten belli presetlerle geliyor olacak size. Bu şekilde görebileceğiniz. Ve esasen de zaten diyelim ki bu plugin'i kurmaya karar verdiniz ve bu sizin ilk plugininiz. Bu plugin içerisinde farklı farklı mesela önceden hazırlanmış bir de böyle dosyalar görüyor olacaksınız açtığınızda. Mesela şunu özellikle göstermek isterim. Normalde bu bir synthesizer plugin'i iken bir synth'in yani kapasitesi kendi içerisinde de bu arada sınırsız. Yani örnekse bir kick drum. Şöyle yapalım. Aynen öyle. Yani mükemmel bir kick drum sesi var ama bu normalde bir synth plugin'i. Bir tane daha böyle bir şeye bakalım mesela. Şöyle gibi. Mesela burada benim favori folderlarımdan mister Bill. mister Bill'in de YouTube kanalını şiddetle takip etmenizi öneririm. Yani tanıdığım en iyi prodüktörlerden biri. Artı çok fazla şey öğrendim ondan. Çok böyle ileri seviyeye ve çok hızlı konuşarak anlatır ama bir şans verebilirsiniz. Yani ona değinmiş olayım yeri gelmişken. <clears throat> Yani çok küçük küçük örnekler veriyorum ama gördüğünüz üzere zaten olağanüstü iyi sesler. Bir tane böyle bir şeye bakalım. Okey.
Gibi gibi gibi. Elimizin altında dediğim gibi bir tane synth var ve bir synthesizer söz konusu olduğunda davul seslerinden aklımıza gelebilecek sound design içeren, ses tasarımı içeren, tamamen yine hayal gücümüze sınırlı olan e, sonsuz aslında bir yere gitmiş oluyor mesele. Ve sadece tek plugin üzerinden aslında pek çok şeyi yapabilmemiz söz konusu oluyor. Artı bir de şöyle bir şey var. Ee, mesela burada presetleri, Vital presetleri ücretsiz, yani free Vital presets diye aratırsanız şayet Google'da, ki şöyle orada göstermiş olayım, hazırlamıştım burada. Yani aslında Google'a yazmanız gereken anahtar kelime şu. Mesela burada Preset Share diye bir tane web sitesi var. Bunu çok seviyorum. Burada sadece Vital değil, pek çok preset e, synthesizer'ın yani plugin'in e, presetlerini bulabileceksiniz. Burada bir ön dinlemesini yapabiliyorsunuz ve sonra hoşunuza giden türünden bağımsız olarak konuşuyorum. Vital burada sadece bir örnek. Ama elimizdeki plugin'in kapasitesini bu şekilde de ekstra ekstra artırabildiğimiz bir durum söz konusu. Bunun gibi pek çok mesela siteye, işte burada pack'ler var, ücretli olanlar, ücretsiz olanlar. Yine yaptığımız müzik türüne göre veya hatta janrına göre daha da spesifikleştirip e, elimizdeki tool'u mesela yine işte hiç para harcamadan e, inanılmaz kuvvetli bir hale getirmemiz söz konusu olabiliyor. Vital benim dediğim gibi çok sevdiğim pluginlerden bir tanesi. Yine burada hızlıca bakmamız gerekirse, bu arada şeyi de atlamayalım. Yani fark ettiyseniz C P U mesela hemen yüklenmeye başladı. Presetlerin bazıları gerçekten çok ciddi anlamda C P U talep ediyor oluyor. Vital buna mesela güzel bir örnek. Çünkü gerçekten böyle son derece kaliteli bir ses ortaya koyuyor oluyor. Ve bunun da tabii ki bizim için bir bedeli oluyor. Yani bir önceki dersimizde mesela burada freeze yapmıştım hatırlarsanız. Hani C P U gereksinimini düşürmek adına. Bu da aslında buna yönelik stratejilerden bir tanesiydi. Mesela tekrar pluginlerimize gelelim. Ee, şuradan hızlıca bir bakalım. Ee, mesela Cableguys'ın böyle bir Pancake diye bir tane e, pan için kullanabildiğimiz bir tane şeyi, e, plugin'i var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yine ücretsiz bir plugin'di. Yani yapacağı şey aslında sesi sağa sola dağıtmak. Hatta şunun üzerinden gösterelim, daha iyi olur. Vital'ı kapatalım. Bunu unfreeze diyeceğim. Buraya koyalım. Ve sadece bunu playleyelim sola yapıp. Sesi sağa ve sola gönderiyor. Mesela Pancake'i sevdiğim özelliklerden biri. Buradan siz ölçü seçebiliyorsunuz. Yani bir bölü dört ya da da işte, e, yüksek sıklıkta ya da düşük sıklıkta pan'ı otomatik olarak sizin için yapıyor gibi. Ya da işte parçanın belli bir yerinde çok küçük böyle bir abartı bir efekt kullanmayı düşünebilirsiniz.
Gibi. Pancake çok sevdiğim yine pluginlerden biri. Şurada hemen yine bakalım. Ee, V S T'lerden daha kolay bulacağım sanırım. Mesela şu Limiter altı, bu ücretsiz. Bu da çok güzel bir plugin. Burada Master Channel'ımızda bir limiter kullanmıştık bir önceki dersimizde. Bu onun mesela daha ileri versiyonu. Burada kendi içerisinde hem kompresörü hem peak limiter'ı hem sadece tiz frekanslara uygulayabileceğiniz limiter'ı ki mükemmel kullanışlı bir özellik. Bir clipper'ı ve bir de ekstra böyle protection gibi mesela bir şey olan. Bu mesela gayet güzel. Yani ücretsiz olamayacak kadar güzel hatta bir plugin. Um, Pancake gösterdim. Bu Tal, Tal Audio. Bunlardan hangisi ücretsiz hatırlamıyorum. Şu T D R Kotelnikov ve T D R, T D R Nova. T D R Nova mesela yine güzel bir, yani çok meşhur bir F A F filtre mesela Q üç vardır. Yani çok böyle sıklıkla kullanılan ama yine ücretli olan bir plugin. E, E Q için kullandığımız. Mesela bu da onun yine bir ücretsiz versiyonu. Mesela iyi bir E Q arıyorum diyorsanız bu yine güzel bir alternatif olabilir. Ah, kesinlikle e, en büyük favorilerimden biri. Valhalla Supermassive. Bu da mesela ücretsiz olamayacak kadar iyi bir e, delay ve reverb plugin'i bu. Yani bunu mesela inanılmaz çok kullanıyorum. Çok sık kullanıyorum. Gerçekten çok iyi. Hatta bunu da yine şey, şöyle hızlıca bir demonstration yapalım. Şu anda kapalı. Şimdi açacağım ve default, yani herhangi bir preset seçmeden daha devasa bir fark. Oldukça kaotik duyuluyor, farkındayım. Mesela reverb'lerinden bir tane seçelim. sekiz Modroom. Yani mikserimiz içerisinde derinlik katmak amacıyla mesela kullanmak üzere mükemmel bir plugin. Bunu mesela şiddetle önerebilirim. Ah, tabii ki bunu nasıl unuttum.
Tabii ki Voxengo Span. Bu yani olmazsa olmaz bir plugin, öyle söyleyeyim size. Bu da aslında bir Spectrum Analyzer ve her zaman ama her zaman Master'da kullandığım bir plugin. Bunu da mesela hazır açmışken kısaca buna şöyle bir ayar yapıyor oluyorum ben. Bunu da yine hani şiddetle kurmanızı öneririm. Bu block size'ı iki bin kırk sekiz olarak açılıyor olacak. Biz bunu sekiz bin yüz doksan iki yapıyoruz ki daha detaylı bir görünüm bize göstermiş olsun. Bir de buradan keyfinize göre böyle bir renk seçebilirsiniz. E, ayrıca ekstra şöyle güzel özellikleri var. Mid ve side olarak, yani ana mono kanaldaki frekansları ve side'daki, yani kulaklığımızda sol ve sağa daha çok yatırdığımız, panladığımız şeyleri ayrı ayrı gösterebiliyor oluyor. Bu gerçekten biraz böyle şey, yine tutorial'lar vesaire filan incelerseniz oldukça kullanışlı bir plugin. Yine ücretsiz olamayacak kadar iyi bir plugin. O da temelde aslında yaptığı şey şu. Zaten bir Spectrum Analyzer. Bize normal şartlarda, yani akustiği çok bir şekilde ya hiç olmayan ya da yeterince iyi akustik düzenlemesi olmayan odalarda çalışıyor oluyoruz. Dolayısıyla e, kulakla mix yaparken kulaklıklı veya speaker, yani referans monitör fark etmeksizin e, bir şekilde hatalı duyuyor oluyoruz. Ama bu tarz mesela görsel olarak referans alabileceğimiz şeyler sayesinde, e, Spectrum Analyzer'lar sayesinde kulağımızdan kaçırdığımız detayları burada görsel olarak görebilmemiz. Mesela mix yaparken yine çok kullandığımız bir şey. Bir tane referans parça kullanıyor oluyorum ben. Bir ya da birden fazla. Onları mesela e, ayrı bir kanalda açtığımda sonra oraya bir tane yine bu Voxengo Span'den koymuş oluyorum. Referans parçamı buradaki mesela totallik şeyini duymaya çalışıyorum. Örnek. Bu zaten genel bir bize görünümünü vermiş oluyor. Yani parçamızın aslında bir röntgenini çekiyor gibi diyeyim. Mesela referans parçayla karşılaştırıp buradaki seviyeleri mümkün olunca eşitlemeye ve duyum anlamında da ona yaklaşmaya çalışıyor oluyorum. Ve yine hayatımızı oldukça kolaylaştıran pluginlerden bir tanesi. İlk aklıma gelen bu pluginler haricinde yine Google'a şu şekilde yapacağımız aslında yazacağımız Best Free Plugins şeklinde bir aramayla karşımıza yine onlarca seçenek çıkacak. Mesela ücretlerden de yine işte örnek vermiş olalım. Mesela Slate Digital e, tamamen abonelik sistemiyle çalışan oldukça da güzel pluginleri var. Aylık on dolar falan gibi bir ücreti var yanlış hatırlamıyorsam. Waves mesela, hani şöyle söyleyeyim, dünyada en çok kullanılan pluginler olabilir. Yani en profesyonel stüdyolarda dahil. Yani yılların eskitemediği ve işte bir şekilde sürekli güncelledikleri, yani çok böyle on beş yirmi sene önce neredeyse yapmış oldukları pluginler halen daha bir artık endüstri standardı olmuş ve çoğunlukla kullanılıyor oluyor.
Mesela şu güzel bir site, daha önce ziyaret etmişim. Bu Bedroom Producer Blog. Burada mesela kategorilere ayırmış. Yani kendi yapacağınız müzik tarzına göre e, yine buradan hani hepsinin bir arada toplanmış olduğu şeyleri kolayca inceleyip mesela indirebilirsiniz. Yine biraz deneme yanılma yöntemiyle. E, ücretli plugin meselesine de aslında bir gelmiş olalım. Yani onu da hani nedir ne değildirini görmüş olalım. Çünkü kimileri de bir yandan bu da bir şekilde aslında bir yatırım olmuş oluyor. İyi pluginler, yani paralı pluginlerle parasız pluginler arasında aslında ne fark varı bir şekilde incelemiş olalım istiyorum. Mesela buradaki olabilecek en uç örneklerden bir tanesi herhalde şu olur. Universal Audio diye bir şirket var ve bunun çok popüler bir ses kartı var. Yani artık böyle şey neredeyse herkes kullanıyor. Ben de onlardan bir tanesine sahibim. Mesela Universal Audio pluginleri e, kişisel fikrimi sorarsanız yani kullandığım en iyi pluginler. Çünkü eski e, analog dönemde olan stüdyolarda kullanılan işte kompresörler, equalizer'lar, efekt cihazları vesaire, bunları bir şekilde adamlar neredeyse birebir, hatta bazen orijinalinden daha iyi modellemeyi başarmış durumdalar. Ama diğer <laughs> yandan da bunun yine bir bedeli var. Yani doksan dokuz yüz dolarlardan başlayıp üç yüz üç yüz elli dolarlara kadar her bir plugin için talep ettiği bir şey söz konusu. Ama e, dediğim gibi bu da bir yatırım. Yani kimilerimiz bu programları kullanırken mesela işte Lite versiyonunu kullanıyorken kimimiz Suite versiyonu kullanıyor ve işte daha mesela elindeki şeyi genişletmek istiyor ve belki bir şekilde yatırım yapacak. Dolayısıyla hani paralı pluginlerden önerebileceğim, yani kişisel deneyimlerime göre en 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 iyisi bu. Burada da mesela yine bir A B karşılaştırması yapalım. Mesela Pultec yine işte yetmişlerden beri gelen stüdyolarda kullanılan en böyle popüler equalizer'lardan bir tanesi. Birkaç farklı versiyonu var. Mesela bunu sürükleyip bırakalım buraya. Böyle gayet basit bir arayüzü var. Bir tane de buna karşılık olarak mesela Waves'in PuigTec'leri vardır. Burada hemen bir search yapıyor olalım. Yani tam olarak fiyatlarını hatırlamamakla birlikte mesela Waves'in bu plugin'i de ücretli bir plugin ama yani yüzde yüz eminim ki U A D'nin yani Universal Audio'nun ki ondan muhtemelen en az iki ya da üç kat daha pahalı. Şöyle bir karşılaştırma yapmak açısından mesela aynı settingsleri kullanalım. Yani mesela high frekansları sekizde yapacak şekilde olsun. Bandwidth, bu band genişliği. Bunu mesela beşe getiriyor olalım. Bunu da aynı şekilde beşe getiriyor olalım. Burası mesela low frequency yüz kalsın. Ee, sonra bu bandwidth'te mesela sekiz kilohertz'i boost ediyor olalım. Bir tanesi böyle ortalama beş yapalım. Burada da yine beş yapıyor olalım. Önce iki tane plugin'i kapatalım. Yani hiç işlem olmadığı hallerini dinliyor olalım.
Ve sadece bunu solo yaparak dinleyelim. Şimdi sırasıyla önce U A D'yi açalım. Tizler, tizler hemen ortaya çıktı. Hatta iyice şöyle abartalım. Süper. Yine bunu da biraz böyle abartıyor olalım. Bir kere daha mesela on off yapacağım. Tekrar aradaki farkı anlamaya çalışalım diye. Şu an kapalı. Şu an açık. Yani farkındaysınız mesela işte burada yaptığımız işlem yani tizleri suratımıza fırlatıyor şu anda. <laughs> Yani inanılmaz. Bir de yine şu an kapalı. Bu sefer de bu arkadaşı yani Waves'in Pultec'ini, Pultec'ini açalım. Bakın tamamen aynı settingslerdeyiz. Hatta şu yani iyice emin olmak adına tekrar kontrol edeyim de bir şey yanlış yapmayalım istiyorum. Fark ettiyseniz bu da aynı görevi görüyor ama arada bence gerçekten çok büyük fark var. Bir daha yine kapalı. Waves olan açık. Ve kişisel fikrimi sorarsanız aradaki bu bence büyük farkın adı hacim. Yani bir de U A D'den dinliyor olalım aynı şeyi. Çok fark var ya. Tekrar Waves. Bilmiyorum. Kararı kendiniz <laughs> vereceksiniz. Belki de ben yanılıyorumdur. Biraz da zaten en başta söylediğim gibi kişisel zevkler ve tercihler durumu söz konusu. Yani belli başlı mesela çok ultra profesyonel e, mixing engineer, mastering engineer'ları mesela ısrarla Waves kullanırlar. Çünkü bunun bir gerekçesi var. Yani o da pek çok şey denedi, test etti. Hatta çoğunlukla bu pluginler yayınlanmadan önce e, o kişilere gönderiliyor. Onlar test ediyorlar, geri bildirimleri veriyorlar vesaire ve bu pluginler ondan sonra e, piyasaya sürülüyor oluyor. Ki işte pek çok e, mixing engineer adına çıkmış böyle özellikle Waves'in seri pluginleri vardır. Yani işte mesela en meşhurlarından işte Jack Joseph'ın vardır. Ondan sonra değil mi? Jack Joseph'tı. Jack Joseph'ın J J P'ydi.
Aynen. J J P'ler var. Ondan sonra benim mesela kişisel favorim Scheps. Andrew Scheps'in pluginleri aynı şekilde. Mesela bunlar Waves'e ait pluginler ve bir şekilde bu adamların fikirleri alınarak ve işte birlikte üretip piyasaya sürdükleri aslında signature serileri oluyor gibi. Böyle bir noktadan sonra aslında baktığınızda bir fetiş olayına doğru ilerliyor oluyoruz. Ama zaten, e, müziğin kendisi, işte söz konusu sound yaratmak olduğu zaman zaten işin, e, varacağı noktalardan bir tanesi kaçınılmaz olarak orası olmak durumunda. Dediğim gibi yani üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz yani gerçekten çok fazla plugin var ama ben de işte bu deneme yanılmalardan sonra yıllar içerisinde belli kendi yaptığım müzik tarzı içerisinde kırk elli tanesini dediğim gibi belki maksimum kullanıyor oluyorum. Bir de çok böyle spesifik şeyler için olanlar. Esasen aslında çok basit gibi görünen bir konuyu belki biraz bu ders üzerinde karmaşık anlatmış olabilirim. Ama dediğim gibi mümkün mertebe en fazla kişiyi müzik prodüksiyonu içerisinde dahil etmeye çalışıyor oluyorum. Ve olabilecek en, e, e, ücretsiz veyahut da az para harcayarak, e, yapabileceğimiz şekilde biraz konuların üzerinden geçmeye çalıştığım için diğer bir taraftan da günden güne yine sizin sayenizde büyüyen bir kitle var. Dersler çok fazla ilgi görmeye başladı ve hepimiz farklı farklı seviyelerde bir şekilde bunlara dahil oluyor oluyoruz. Dolayısıyla mümkün olan en maksimum kapsayıcılıkta konuyu irdelemeye çalıştığım için eğer sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.